Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Baran ve Dilan'ın beklediğimiz sahneleri neyse ki geldi. 136. bölüm oldu ama ne yazık ki daha yeni yeni birbirleriyle buluştular. Hatta sarılıyorlar, öpüşüyorlar. Baran uzun zamanın intikamını Dilan'dan alacak. Yani bu birkaç bölümde uzun zamandır Dilan'a yapamadıklarının intikamını alacak ve onunla elinden geldiğince yakınlaşacak. Hatta bir birliktelik yaşanır mı? Yeni sezona Dilan hamile girer mi bilmiyorum ama dileğimiz o ki bir an önce bir bebeklerinin artık dünyaya gelmesi. Derya da konağa geliyor arkadaşlar. Önceki videomuzda söylemiştim. Fırat üzerinden ne yazık ki senaristler ters köşe yapacak. Sanki Gül'le birlikte olacakmış gibi yapıyorlar ama en sonunda Derya'yı konağa getirecek. Nitekim Derya'yı konağa getiriyor ve bu durum Baran'ın hiç hoşuna gitmiyor arkadaşlar. Kudret Bey'e gelirse Kudret Bey'in yeni sezonda artık iyileşeceğini, hatta belki de sezon finalinde konuşmaya başlayabilir ya da bir şeyler ifade etmek isteyebilir, yazı yazmak isteyebilir, bir şeyler yapacak ve Hasan'ın aslında en başından bu yana bütün bu kötülüklerin tek sorumlusu olduğunu Kudret Bey açıklayacak ve Hasan'ın da cezaevini boylayabileceğini düşünüyorum. Peki ne olacak? Yeni sezonda Hasan yerine kim düşmanlık yapacak? Tabii ki Hasan'ın eşi arkadaşlar. Uzun zamandır Hasan'ın eşiyle alakalı hiçbir şey göremedik. Fırat'ın annesinden bahsediyorum. Hasan cezaevine girdikten sonra muhtemelen Fırat'ın annesi onun yerine kötülük yapmaya gelecek. Dolayısıyla Berivan'ı, özür dilerim, Azade'nin de gelini oluyor. Onu da görmüş olacağız. Kudret Bey iyileşmiş olacak. Cihan'a gelirsek Cihan ve Sena ile alakalı şöyle bir durum söz konusu. Sena'nın yeni sezonda olmayacağı bilgisi verildi bazı arkadaşlarımız tarafından. Onlar da başka bir kanaldan duyum almışlar. İşte Sena, annesi, Derya, bütün bunlar olmayacakmış. Sena eğer olmayacaksa muhtemelen o ameliyattan sonra başına bir şey gelecek. Ya da acaba Mahir mi, özür dilerim, Yıldıray mı bir şey yapacak? Yıldıray'a ilk önce Mahir dedim, öyle kaldı Yıldıray'ın ismi. Yıldıray mı bir şey yapacak Sena'ya bilmiyorum ama Sena yeni sezonda olmayacaksa onun başına bir şey gelecek ve ölecek arkadaşlar. Cihan'ın da bir ihtimal Zümrüt'le olma ihtimali olabilir mi? Önceki videoda Zümrüt ve Kerem demiştik ama eğer Sena gelecek sezon olmayacaksa belki de Cihan'la Zümrüt bir araya gelirler. Hani ilk bölümden bu yana aslında birçok yorumcumuzun istediği olacak. Belki de senaristler bunu dikkate alıyorlardır. Bakın burada Fırat elinden tutup Derya'yı konağa getiriyor. Gül şok oluyor ilk başta. Büyük bir şok atlatıyor. Ardından tokadı indiriyor. Tabii Bodrum'da indiriyor tokadı. Bakın burada Gül tekrar hizmetçi kıyafetlerini giyinmiş. Yani sonrasında olayların sonrasında bu tokat gerçekleşecek.
Fırat muhtemelen Gül'e işte sen param için benimle evlenmek istiyordun falan diyecek. Çünkü yanlış anlamıştı Gül'ü. Ve Gül de ona tokadı indirip sen öyle zannet diyerek tokadı indirecek Fırat'a ama hiçbir şey söylemeyecek. Fırat Derya'yı getirdiğinde en büyük tepkiyi Baran verecek arkadaşlar. Çünkü Baran Derya'nın Fırat üzerinden bir oyun kurguladığının farkında ve bir şekilde buna engel olmaya çalışacaktır. Gül de zaten Kader ablayla Dilan'la konuşurken bayağı bir ağlıyor. Sonrasında Dilan'ın Baran'ın yanaklarından tutup dert etme, biz her şeyin üstesinden geldik, bunun da üstesinden geliriz diyerek Derya'nın konağa gelmesinden dolayı Baran'ın üzülmesini istemiyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak, Derya neler yapmak isteyecek, ne yapabilecek. İnşallah Baran bu sefer Dilan'ı yalnız bırakmaz. Hatta Dilan'ı alıp başka bir yere götürse çok daha güzel olur arkadaşlar. Dileğimiz o ki Baran ve Dilan'ın o konaktan biraz uzaklaşmaları. Hemen yorumlara yer vereceğim. Azade Cadısı Baran nelerle uğraşıyor? Sen ne dediysen aklına Dilan'ı boşamayı sokuyor. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Bütün hasta olanların eksik etmeyin demiş duanızı. Bu Dilan kızımız neden açılmadı Baran'a? Açıldı neyse ki. Selam herkese. Fırat'ın ağzındakiyle yüreğindeki bir mi acaba? Tavırlarında bir tuhaflık var. İsterdim ki Merabat teyze konağa gelsin. Merabat teyze kim? Dediğiniz gibi Berivan teyze mi acaba? Eğer Dilan Berivan teyzenin kızıysa o da Azade Hanım'ın halini görmek isteriz demiş. Yani hani bir ihtimal. Bizimkisi ihtimal sadece. Artık aşklarını itiraf etsinler yeter artık. Aferin Berivan teyze, en iyisini yaptı. Azade beter bir babaanne. Allah şifa versin demiş. Çok teşekkür ederim. İkinci sezonun 10. bölümü senarist bitirdi demiş de ikinci sezon daha olmadı. Yabancı bir arkadaşımız da neden Azade'nin Dilan'a davrandığı gibi hissediyorum. Baran'ın annesine de öyle davranmış olabilir. Bakın Sema'yla hiçmiş gibi konuşuyor. Sena'yla herhalde demiş. He. Yani diyor ki gelinlerine karşı böyle bir tavır almış olabilir. Ama seviyordu galiba ya Ayten Hanım'ı. Kullandığı arabadan bahsediyorum demiş. Dizinin başlarındaki dizi arasındaki müziklerin ritmi çok güzel. Diziye ayrı renk katıyor. Bir de Baran'ın kullandığı çok yakışıyor. Arabadan <laughs> bahsediyormuş. Senaristlere duyuru, bu ne saçmalıktır. Derya konağa geri gelecek. Ne yazık ki geldi. İnşallah Dilan da yanlış anlamalardan kurtulur da mutlu olurlar. Dizimen diyorsun ki Zümrüt en çok kim yakışır? Bence Kerem'le Zümrüt yakışıyor. Önceki videoda biraz bahsettik bundan. Çok eski zamanlarda kan davalarında bu gibi şeyler törelere göre sayılırmış ama şimdi bu zamanda bu gençlerimiz kan davasının bitmesi için bu yolu seçmişler. Ama büyüklere söz geçiremiyorlar demiş arkadaşımız. Baran çok her şeyi adaletli bir şekilde yapıyor ama bir türlü seni seviyorum diyemedi. Neyse ki söyledi. 134. bölümde Dilan'dan itiraf gelsin istiyoruz. Selam, çok güzel dizi, çok seviyoruz.
İnşallah Berivan teyze konağa gelir, Azade gider. Bence öyle. Hasan'ın eşi gelir. Kimin kızı Dilan? Berivan teyzenin kızı değil. Artık finalden sonra tekrar araları iyi olmazsa izlenmez. Çünkü bayağı bölüm geçti. Millet mutluluk beklerken başka kötü insanları diziye getirmeyin. Dizi gittikçe daha çok güzelleşiyor. Boşanma dilekçesi hala ortalıkta dolaşıyor. Barancım yırtıp atsana. Hoş bulduk dizimen. Yeni sezon gibi sanki. CSI gibi. CSI'ni bilmiyorum. İnşallah dediğiniz gibi olur. Dilbar mutlu olur. Hoş bulduk dizimen demiş. Acaba Azade Gökok'un ismi bilir mi demiş. Anlamadım. Baran kesinlikle annesinin ismini verirdi. Bence çocuğun ismi Aytensu olabilir. Selamlar. Kerem ve Zümrüt'ün bir yerde olması harika olur. Gerçekten Kerem, Baran, Dilan ayrılmaması için neler yapmadı. Baran ve Kerem bacanak olsunlar. Selam abi, biz başka bir kanalda izledik ki ikinci sezonda Ali, Fırat, Gül, Derya, Cevdet, Cevriye, Kerem, Sena ve annesi olmayacak. Yani ekibin büyük bir kısmından bahsediyorsunuz. Hani belki Sena, Derya falan tamam ama bence Fırat olur ya. Selamlar. Dilan hamile kalırsa Baran onu nasıl azizleyecek, nasıl koruyacak çok merakla bekliyorum. Selamlar. Hasan'ın karısının diziye gelmesi bence hiç çatmadı. Şimdiye kadar neredeydi? Dilan'ın Hasan'ın babası diyorsunuz. Hasan'ın eşi gelecek diyorsunuz. Dilan herkesten olursa, Hasan'dan olursa Hasan'ın eşi öğrenirse ne yapacak? Benim düşüncem intikam alacak demiş. Yani bir ihtimal, yani bütün bunlar sadece ihtimal arkadaşlar. Hani Hasan'ın eşi nasıl gelecek, kötü mü olacak, iyi mi olacak bilmiyorum ama bence Fırat meselesi o yüzden gündeme geldi. Yani Hasan cezaevine girerse Fırat'ın bu sefer de annesi üzerinden bir şeyler yapmak isteyebilir senaristler. Bakalım neler olacak. Yorumlar buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz paylaşarak bana destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.